Nerede kaldı bu çocuk?
Vakit kaybediyoruz. Gerçekten her dakika çok önemli ya.
Bak, kızıma bir şey olursa ben yaşayamam.
Tamam, tamam, sakin. Tamam. Çocuk bir gelsin, anlatsın ne olmuş, ne bitmiş bir öğrenelim, tamam. Sakin ha. Tamam Şeyma. Sakin. Ha, geliyor.
Ne oldu anlat, kim aldı, kim götürdü, nereye götürdüler, niye böyle bir şey yapıyorlar kızıma Hasan?
Ben bilmiyorum. Sadece uzaktan gördüm.
Tamam. Hadi komiser bekliyor, hadi.
Bak eğer bu işin içinde sen de varsan seni mahvederim, anladın mı?
Şeyma Hanım, bu dünyada Artemis'e zarar verebilecek en son kişi benim. Önce bunu bilin. Sonra konuşalım.
Hadi Şeyma, hadi.
Hani bana bir soru sormuştun ya. İşte cevabı.
Hanımefendi buraya giremezsiniz.
Lütfen sadece bir dakika. Lütfen, çok önemli.
Bacım yasak. Uzaklaş. Müdahale edeceğiz yoksa.
Bana evlenme teklif etti de onun cevabını vereceğim.
Tamam.
Lütfen. Kadir!
Gülperi!
Kadir beni duyuyor musun?
Gülperi!
Cevabım evet. Evet, evet diyorum. Evet.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Kadir ben de seni seviyorum. Hem de çok.
Suçunuza suç ekliyorsunuz resmen. Bak dönelim. Bir insan can çekişiyor orada.
Bak konuşma daha fazla, atarım seni de arabanın altına. Ha bir, ha iki.
Sen de susana kızım ya. Sinirler koptu, görmüyor musun?
İçi yünlü değil mi?
Evet efendim.
Tamam. Tamam, bir de çorap alayım.
Tabii.
Ajda. Ya kusura bakma, ben yine gelemiyorum. Ama bir saate orada olurum. Ne kadar?
285 lira efendim.
Aa hadi ama Gülperi. İnsan doldu içeriye, ben yetişemiyorum artık.
Ya bir dinle.
Dinlemek istemiyorum. Bitmiyor senin aksiyonun. Olmuyor böyle bu. Anlayış da bir yere kadar canım.
Kadir'i tutukladılar.
Ya bir saniye. Kızım.
Allah bağışlasın.
Adliyeye doğru giderken bir itiş kakış fark ettim. Sonra Artemis'i gördüm. Saçlarından tanıdım. Üç kişilerdi. Bir tanesi arabanın içindeydi. Diğer ikisi arabaya zorla soktular. Peşlerinden koştum ama yetişemedim. Bastılar gittiler. Sonra geride Artemis'in telefonunu buldum. Aldım hemen yanımda.
Arabayı tarif edebilir misin?
Tabii. Gri, koyu gri bir binek araçtı. Plakası da 34 NL 5618.
Plakası varsa o zaman İyi bu.
İyiydim.
Evet. İyi, aferin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah kurtarsın. Geçmiş olsun. Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun. Allah kurtarsın. Ben Nazif.
Eyvallah.
Kadir.
Ahmet. Oğlum bir yardımcı ol Kadir abine.
Abi şuranız iyidir. Bence burada yat.
Eyvallah.
Eşyalarını getirirler şimdi. Aramadadırlar.
Vallahi eşya meşya yok. Nöbetçi mahkemeyle geldim ben. Apar topar. Zaten bizimkiler alışkın değil. Akıl etmeleri birkaç gün sürer.
Bunları kullan o zaman abi. Deli Hamza bir garibana yarasın diye bırakmıştı giderken zaten. Yıkandı ama ütüsü yok. İdare edeceksin artık.
Eyvallah.
Başka bir ihtiyacın olursa çekinme söyle. Temin ederiz.
Sağ ol kardeş. Bol şans.
Kadir Aydın, eşyan geldi.
Bana mı? Eyvallah.
Aceleyle bu kadarını halledebildim. Bu akşam eşyalarını hazırlarız Artemis'le. Başka bir isteğin olursa haber ver. Kadir, ömrümün en zor ama en güzel günüydü. Senin de öyle mi bilmiyorum. Bir tarafım ağlarken bir tarafım çok mutlu. Seni şimdiden özledim. Hem de çok.
Ha. Ha kızım bak. Bunları böyle kavanozlara koy. Oradan da kilerdeki dolaba yerleştir hepsini. Bozulmasın, yazık olmasın.
Anam! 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 Yandık anam! Yandık, yandık.
Ne oldu Kader? Niye kuyruğuna basılmış gibi ne bağırıyorsun?
Anam, abim bıçaklamış ya.
Tövbe yarabbim. Kızım ne bıçağı? Hasan bıçak mıçak demediydi, hastalık dediydi.
Vallahi ana bak gazeteye bile çıkmış. Avukat Kadir Aydın bıçaklamış abimi bak.
Allah. Allah'ım kurban olurum. Kurban olayım. Abini ara. Abini ara. Ne oldu ne bitti ara.
Ayla koş telefonu kap. Koş! Koş bir şey söyleyince yap ya. Hadi.
Hasan o yüzden demek ki bize gelin dedi. Erkenden gelin dedi. Bak görün bak. Ah, ah Gülperi, Gülperi, Gülperi sana ettiğim beddualar tükendi. Senin bana ettiklerin tükenmedi Gülperi. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Nereden sardım ben seni aileme musallat ettim ya Rabbim ya
Ha çalıyor, çalıyor.
Ha, abim. Abim. Abim kurban oldum, nasılsın, iyisin?
Ya tamam tamam. Velvele yapma ha.
Abim biz şimdi gördük gazeteyi, vallahi aklımız çıktı biz.
Ya siz... Ya gelince konuşuruz. Yaralandım ama iyiyim. Siz ne yaptınız? Geldiniz mi? Ondan haber ver.
Geldik. Geldik abim, geldik, evdeyik şimdi. Geç, sen bizi geç. Ne oldu, nasıl oldu bu iş ya?
Ya kızım gelince konuşuruz. Hadi kapat.
Kızım ne olmuş söylesen ya. Aklımı çıkartma benim, söyle.
Ya velvele yapma ana ya her şeyi. Gerçekten ya. Vallahi benim de şeyimi çıkardın. Yok bir şey, iyi diyor. Hadi.
Fatma, her evladım bir değişik.
Kararınız nedir?
Ya şimdi ev güzel. Yani geniş yer de var. Ama parada anlaşırsak olur.
Anlaşırız.
He. Eyvallah.
İyi günler.
Ebeveyn gelip imza atması gerek resmi olarak. Acil diye aldım ifadeni.
Biliyorum. Anama derim gelir imzalar.
Komiserim plakaya baktırdık. Araç çalıntı çıktı.
Bu kötü oldu.
Ne olacak şimdi?
Yani elimizde Hasan'dan başka görgü tanığı ve hiçbir ipucumuz yok.
Ama bulabiliriz değil mi? Buluruz yani. Mutlaka vardır birileri değil mi?
Mobeseleri takip etmeye devam edin. Bir de bu adliye çevresindeki güvenlik kameraları incelemesi için bir ekip çıkarın. Başka bir görgü tanığı var mıymış baksınlar. Bu telefonu da incelemeye alalım.
Ha komiserim dün bir sosyal medyada bir şeyler paylaştı böyle babasının olayıyla ilgili ipucu mipucu toplamak için. O çok şey oldu, ilgi gördü böyle insanlar paylaştı durmadan. Onu da atlamayalım, ona da bir bakılsın.
Duydun. Bilişimdeki arkadaşlara söyle dikkat etsinler.
Emredersiniz komiserim.
Ya sabah bana da bankadan yüksek meblağ çekmekle ilgili bir şeyler sordu. Yani ATM'den çekebilir miyim yoksa içeriden mi çekmem lazım? Normalde hiç böyle şeylerle <laughs> alakası yoktur. Ben de hiç üstelemedim o yüzden. Bilmiyorum ki.
Para mı istediler acaba Artemis'ten? Ha? Elimizde delil var falan deyip kandırmak mı istediler?
Tabii canım. Bu mantıklı yani. Çok paylaşıldı o şey.
Banka bilgileri mevcut mu sizde?
Var tabii. Benim kartı yazıyor. Kaleminiz var, ben yazayım.
Bekleyecek miyiz?
Sen hiçbir yere gidemezsin. Onlar git diyene kadar gidemezsin. Her şeyi sen biliyorsun. Otur oturduğun yere.
Şeyma, tamam.
Kızınız bugün bankadan para çekmiş. Belli ki biri yardım karşılığı para istedi.
Haklı çıktım yani.
Öyle görünüyor.
Keşke ben o yazdıklarını paylaşmasına izin vermeseydim ya.
Tamam, ne yapacağız şimdi?
Çalışmaya devam ediyoruz. Elimizdeki tüm ipuçlarını birleştirip, değerlendirip yakalayacağız.
Biz ne yapalım?
Sizinle irtibata geçmek isteyen birileri olabilir. Daha fazla para isteyebilirler. Haberimiz olmadan hareket etmeyin. Bunun dışında bizden haber bekleyin.
<laughs> Nasıl yani komiserim? Benim kızım kaçırıldı. Ben her saniye ölüyorum. Ben hiçbir şey yapmadan oturup bekleyemem.
Şeymacığım, tamam.
Anlıyor musunuz? Yani benim bir şeyler yapmam lazım.
Şeyma.
Belki işte okuluna gideyim, bir şey yapayım. Ay bir şeyler yapalım çünkü ben gerçekten bekleyemem.
Tamam, sakin ol biz. Tamam bütün bak gözünü seveyim ya.
Bekleyemem. Benim kızım kaçırıldı.
Bak bütün emniyet ayaklandı. Herkes seferber oldu.
Bakın o.
Tamam sakin ol lütfen bak. Sakin ol tamam. Bir şey yok.
Elimizden geleni yaptığımıza emin olun. Lütfen.
Kusura bakmayın komiserim. Kusura al tamam sakin.
Bakın
Hadi. Hadi gel.
Kaç saat oldu Barkın? Artemis ölüyordur korkudan şimdi.
Çilli güçlüdür.
Ya sen kimsin ya? Kızım güçlü mü diyeyim, sen nereden biliyorsun ha? Sen kimsin? Nereden biliyorsun?
Şeyma tamam çocuk kötü bir şey söylemedi.
Bunların hepsi sizin yüzünüzden oldu biliyorsun değil mi? Kadir'in içeride olması, Artemis'in kaçırılması, bunların hepsi sizin yüzünüzden. Biz mutlu mesut yaşıyorduk.
Bak. Bakın Şeyma Hanım. Anasın. Acın, korkun çok büyük, anlıyorum. Bir insanın evladıyla sınanması nasıl bir şey tahmin bile edemiyorum. O yüzden sana karşı boynum kıldan ince. Ama şunu bil. Ben Çilli'yi bulacağım.
Hala konuşuyorsun. Hala konuşuyorsun. Ne geliyorsa başınıza bu bilmişliğinizden geliyor işte. Şu anda kızım okulda olacaktı. Akşam eve gelecekti de annesiyle babasıyla yemek yiyecekti. Anlıyor musunuz? Siz benim ailemi yıktınız. Ailemi bitirdiniz. Bizi bitirdiniz. Bizi bitirdiniz. Git karşımdan. Git karşımdan. Git. Git.
Şeyma tamam. Şeyma iyi misin? Şişt, şişt, şişt. İyi misin? Tamam.
Ay ölüyorum bak.
Kadir abim hapiste mi şimdi? Aynı sen gibi.
Bana adresi ver. Süpermen'e mektup yazacağım. O üzülmüştür şimdi.
Aferin sana. Çok sevinir o da biliyor musun?
Babam yaptı bunu değil mi? Babam çok kötü kalpli birisi.
Oğlum baban çok kötü şeyler yaşadı o yüzden böyle. Ama siz severseniz iyileşecek. Tamam mı? Ajda tekrar özür dilerim kusura bakma ya.
Ya sen niye telefonu açar açmaz Kadir tutuklandı demiyorsun ki? Ben de sana kızıyorum sonra içim acıdı ya. Hiç öyle özür falan dilemene gerek yok. Yanak.
Çok sağ ol tekrar işini gücünü bıraktın geldin sağ ol.
Ya olur mu öyle şey Gülperi? Biz otururuz yanakla, değil mi? Zaten dükkanda ustalar vardı, kapattım çıktım.
Hayır aslında okula gönderecektim ama raporu hala devam ettiği için göndermeyeyim dedim.
Ya ne gerek var, bu çocuk zehir gibi zaten. Bir sene gitmese sollar hepsini. Değil mi yanak? Zaten kulağı da duymuyor, alay edecekler. Biraz toparlansın öyle gider.
İtiraf etsen bayağı alıştın Can'a değil mi? Bayağı can yoldaşı oldu sana.
Öyle evet biraz.
Ne bu hali?
Bana çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu söylesene.
Gel gel gel.
Oğlum söylesene.
Artemis'i kaçırdılar.
Ne?
Aç kapıyı hadi.
Ya bırak!
Yürü.
Ya!
Yürü.
Ya!
Yürü. Arabadan kurtul, taksiyle dön. Kızım bak, burada seni kimse duyamaz, tamam mı?
Kimse yok mu?
Yürü. Al şunu Ferdi.
Bırak ya bırak! Ya! Daha ne istiyorsun benden ya? Aldın işte paranı. Bırak da gideyim.
İstanbul'un en gevezesini bulup kaçırmışız lan.
Fark etmişlerdir yokluğumu. Düşmüşlerdir peşime. Polis her yerde sizi arıyordur.
Arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur.
Ya kimse yok mu, yardım edin? Ya bırak!
Bağır bağır. Çok tatlı oluyor. Mahalle bizim. Bir Allah'ın kulu da çıkıp ne oluyor diye soramaz. Ona göre yor kendine. Bak, aklın varsa usluca otur. Eğer beynimi şişirmeye devam edersen ağzını, elini, ayaklarını bağlarım. Ha?
Parayı alıp bırakacaktık hani.
Bırakacaktık. Sen de gördün, kaza oldu.
Ne biçim plan yaptın? Batıyoruz. Ne olacak şimdi?
Ben mi çarptım lan adama? Kaza oldu işte. Kızı da ötmesin diye getirdik tık tık içeri.
Abi daha ne kadar kapatacaksın kızı? İlla bir gün salacaksın. Herifi de bıraktık kaçtık. Ya ölürse?
İnşallah verilmiş sadakası vardır da yaşar. Adam ölürse kız da ölür.
Yazık, ne kadar korkmuştur kız şimdi. Ay bir de babasını kurtarmaya çalışırken olmuş. Allah'ım sen koru sen kolla kızı ne olur.
Maalesef ana. Resmen kandırmışlar Çelli'yi.
Kadir dışarıda olsa kurtarırdı Artemis'i. Kadir'in kesin dışarı çıkması lazım.
O iş zor ana. Bir ay sonra dediler duruşma. Avukat oradan burnunu çıkaramaz.
Ay niye zor olsun? Belki yeni bir delil bulunur, bir tanık olur, o bir konuşur. Suçsuzluğu ispatlanır Kadir'in.
Ana yine başlamayalım istersen. Kadir abinin sözüne karşı babamın sözü. Avukat da bizim bir şeyimiz olmadığına göre biz de babama inanacağız. Sen de ben de.
Kime inanıp kime inanmayacağımı sana mı soracağım ben? Koskoca kadınım. Sen babana inan, tamam ben Kadir'e inanıyorum. Öyle elim kolum bağlı beklemeyeceğim ben.
Ne yapacaksın ana? Ne yapacaksın? Sokağa çıkacaksın, delil mi arayacaksın? Ne yapacaksın? Allah aşkına otur şuraya. Ana bak, o içerideyse ben varım. Bir bana bak, o içerideyse ben varım. Artemis'e ben sahip çıkacağım. Bana emanet Artemis. Gideceğim, ben bulacağım.
Hayır, ne demek o? Hayır, ne demek o?
Evet.
Olur mu öyle şey? Zaten polis arıyor, Barkın arıyor. Barkın onun amcası. Hayır, izin vermiyorum.
Ana.
Allah aşkına bir düşün. Polis onu bulana kadar Artemis'in başına gelebilecekleri bir düşün. Ben gerekirse çıkacağım, kapı kapı arayacağım, bulacağım Çilli'yi.
Oğlum o adamlar belalı tipler. Zaten senin sağın solun belli değil. Hayır izin vermiyorum ben.
Ana! Allah aşkına beni durdurma, ne olur. Bak o kız benim için çok kıymetli. Benim şu anda kalbim yanıyor, lütfen. Sadece bana güven, lütfen.
Hayır izin vermiyorum. Hasan! Hayır hiçbir yere gidemezsin, izin vermiyorum. Gel buraya çabuk. Hasan! Allah'ım sen bize yardım et. Ajda, Ajda benim gitmem lazım. Benim Kadir'i kurtarmam lazım. Benim bir şeyler yapmam lazım. Artemis'i ancak o kurtarabilir.
Ya sen de beni iyice anlayışsız yaptın. Tabii ki git. Elinden ne geliyorsa yap. Ben dururum burada.
Oğlum, benim Kadir'e yardım etmem lazım. O hep bize yardımcı oldu biliyorsun. Onun şimdi bana ihtiyacı var. Sen burada Ajda ablanla beraber kalırsın değil mi?
Ben kalırım Ajda ablayla. Sen git kurtar Süpermen'i.
Sen çok mu seviyorsun Süpermen'i?
Çok. Biliyor musun? Süpermen de beni çok seviyor. Babamdan bile daha çok.
Gel buraya. Uslu ol tamam mı?
Allah kurtarsın.
Ne söyleyeceksen söyle. Uza.
Yok ya, şaşırdım da ondan. Bir şey diyemedim. Ya ben görüşmek istedim ya. Sen görüşmeyi kabul edince şaştım kaldım ha.
Neye şaştın? Yüzsüzlüğünün boyutunu merak ettim de bir göreyim dedim bakalım. Ne kadar yüzsüzmüş.
Yok, ona yüzsüzlük demeyelim de zaferin tadını çıkarmak diyelim.
Ne zaferiymiş ya bu? Ha?
Kadir, hani sen beni içeri tıkacaktın ya. Bak ne oldu. Ben seni tıktım. Ha. Bundan sonra Eyüp Taşkın'la uğraşırken bir kere değil, bin kere düşüneceksin.
Bak, şimdi ben içerideyim diye gerçekler değişmiyor. Anladın mı? Gerçek er ya da geç ortaya çıkacak. Bir kere bunu aklından çıkarma. Dışarıda adamlarım araştırıyor. Hiç merak etme sen. Yakın zamanda yer değiştireceğiz ha. Ona göre fazla alışma özgürlüğe.
He he avukat he. Ya sen çıkana kadar kim öle kim kala.
İçeri tıkacağım seni. Canını yaktığın her insanın ayrı ayrı hesabını vereceksin.
Don, atlet, bir şey lazımsa söyle ha. Yollatırım. Ya yabancı değiliz ha.